Arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl bilgisayarda video çekilir onu göstereceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Bunların ikisine tıklayıp tıklayıp bekleyin. Heh. Tıklayıp bir dakika hemen yapayım, ters yönlerinde bir şey olduğu için. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar tıklayınca böyle ekranda böyle çıkıyor. Buna falan tıklayınca fotoğraf çekiyor. Yakınlarımı gösteriyorsunuz. Burada yanlışlıkla çekilmiş şeyler var. Ama burada çek ben yanlışlıkla çektim bunları. Denemek için. Oluyor yani. Burada böyle çektiklerimiz gözüküyor. Sonra şu ikisine tıklayıp R'ye tıklayınca hemen tıklayalım arkadaşlar. Tıklayınca durun. Tıklayınca bekleyin, pardon. Gördüğünüz gibi tıkladım, böyle bir şey çıktı. Tıklayınca şu yanda bir şey çıkması lazım normalde. Ama çıkmıyor mu? O zaman çıkmıyor mu? O zaman ne yapacağınızı hemen göstereyim. Hemen Google'a gireceksiniz. Google'a gezginler yazacaksınız. Şöyle yazacaksınız. Enter. Heh. Şuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Şu var ya şu. Şuna tıklayacaksınız. Burada aratma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aratmayı tıklayıp buraya ban di kan cam değil, Bandicam. İngilizce Bandicam diye okunuyor. Şöyle yazacaksınız. Şöyle arattıracaksınız. Enter. Bakın bunda burada Bandicoot yazıyor. Aslında Bandicoot değil, Bandik, şu altta Bandicoot, Bandicut yazıyor. İngilizcesi Bandi, Bandicoot. Siz Bandicam'a tıklayacaksınız. Yani üstündeki ne? sekiz nokta sıfır nokta bir nokta yirmi beş on iki yazan şeye tıklayacaksınız.
Reklam falan çıkıyor. Sonra şu altta ESET Home Security indirin diyor. O değil. Bandicam sekiz nokta sıfır nokta yirmi beş on iki indire tıklıyorsunuz. Yanında var. Yanında da tıklamaya gerek yok. Bakın arkadaşlar. Şuraya yükleniyor. Burada indiriliyor. Bu yük, burada yükleneceği yer diyor. Ama gerek yok. Sonra buraya, burada yüklendi. Çıkıyoruz. Dosyalarımıza giriyoruz. İndirilenlere tıklıyoruz. Sonra o indirdiğimiz Bandicam'ın üstünde basılı tutup bu ekrana koyuyoruz. Tabi arkadaşlar, mesela bir YouTube nasıl olacak o ekran? Nasıl olacak diyorsunuz. Şu üstteki şeye tıklayacaksınız. Çarpının solundakine. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra bunu üstüne böyle şöyle tutup bir yapacaksınız. Bu dosya da böyle olacak. Sonra ekleyeceksiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.